Biz öyle yapacağız. Ne bileyim.
Kan verenlerle bir hasbihal edelim.
Selam başkanım.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Halit kan mı veriyorsun?
Aleyküm. Ya abi.
Allah hayrınızı kabul etsin inşallah.
Sağ ol.
Allah hayrınızı kabul etsin inşallah.
Meselesinde
Dün mü başladınız hocam?
Sürekli bir kan merkezinin olması konusunda bir isteği, bir talebi bile var yani.
Evet, İnşallah.
İnşallah personel yetersizlik.
Ben de iyi bir kan vereceğim. Senede 3-4 defa veriyorum.
Allah kabul etsin.
Olmadı herhalde. He? Dolmadı, dolmadı.
Yusuf Bey uygun kan verebilirsiniz.
O zaman hemen bir tane şey yazalım.
Vermeye geldik, neye geldik?
Allah razı olsun.
Evet.
Hemoglobin kaç? Hemoglobin değerinize çıksın. Şey yapmayın, etkilenmeyin.
Kan mı düşük?
Evet.
Ben sürekli veriyorum ya. 3-4 sefer veriyorum.
Şöyle başkanım, yani bir sene içerisinde 4'ü tamamladığınızda veya 8-9 bağış üst üste yaptığınız zaman demir depolarınızda biraz azalma oluyor. Bu 8-10. Bağışınızda bunu görüyoruz sıklıkla, hemoglobin değerinin düşük olması. Bir ara bir şeye baktırırsanız ferritin değerine, demir deponuza, ben yazıp vereyim arkadaşlara.
Diyorum ya. Ben her 4 ayda bir veriyorum. 20 yıldır veriyorum.
Ben 2 senedir vermemişim.
Kontrolünü verelim. İşte zaten anlıyorlar. Olmadı mı?
Bir tahlil yaptıralım. Eğer düşükse biraz ara verelim Sayın Başkanım. Biraz bizim işlemimiz uzun. Bağışçılarımız da bundan müzdaripler ama yapacak bir şey yok. Zorunlu yani.
Evet, bugün Ceylanpınar'a bizim Şanlıurfa'dan Kızılay ekibi kan alma için kan bağışı kampanyasında dolayısıyla ilçemize gelmişler. Daha önce de hocalarımızdan sorduğum gibi Ceylanpınar halkı, Ceylanpınarlı hemşerilerim kan verme olayında, kan bağışında çok duyarlı davranıyorlar. Buradan Kızılay'a da teşekkür ediyorum ilçemize geldikleri için.
Teşekkür ederim başkanım.
Ceylanpınar halkına, hemşerilerime de duyarlılıklarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ben, ilçe başkanımız Ahmet Gültekin, belediye meclis üyelerimiz, belediye personellerimiz hepimiz bu kampanyaya destek vermek adına geldik. Hocamızı ziyaret ettik, arkadaşlarımızı ziyaret ettik.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Hemşerilerimize teşekkür ettik. Şu an sedyelerinde kan veren kardeşlerimize de hepsine ayrı ayrı teşekkür ettik. Her zaman emirlerindeyiz. Hocamızın ne ihtiyacı olursa Cumhurbaşkanımızın söylemi üzerine kampanyaya, kan verme kampanyasına daha da bir dört elle sarılmamız lazım bu münasebetle.
Başkanım. Sağ olun başkanım. Sağ olun Sayın Başkanım.
Herkese saygılarımı, hürmetlerimi iletiyorum. Teşekkür ederim.
Evet, sağ olasın. Bugün Kızılay ilçemize kan almaya gelmişler. Evet, bir kan vermek, bir canı kurtarmak demek adına ve bütün ülkede olduğu gibi bugün Ceylanpınar'da da sağ olasın Kızılay kan almaya gelmişler. Vatandaşımız da, Ceylanpınar halkı da, ilçe başkan, belediye başkanımız da, ilçe teşkilatımızla beraber kan vermeye geldik. Ve Allah'a şükür Ceylanpınar halkı da kan vermeye meraklı ve can kurtarmak için herkes duyarlı ve yarış halindedir. İnşallah güzel şeyler olacaktır. Kızılay'a teşekkür ederim emekten dolayı. Allah razı olsun.
Arkadaşlar hepinize tekrar teşekkür ederim. Geçmiş olsun. Duyarlılığınızdan dolayı Allah'a ısmarladık diliyorum. Sağ olun. İbo sen de abi. Hürmet ederim. Hürmet ederim.
Ben acı olmuşum ya.
Hocam teşekkür ederim. Sağ olun.
Geç kardeşim.
Ceylanpınar canavarları maşallah maşallah. Allah hayrınızı kabul etsin inşallah.
İnşallah. Hemen başkanım.
Allah kabul etsin.
Sağ olun başkanım.
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin.
Hemen Ali Bey.
Allah hayrınızı kabul etsin. Allah hayrınızı kabul etsin.
Sağ olun başkanım. Ayaklarınıza sağlık.
Hidayet Bey'i arar.
İlginiz, alakanız için çok teşekkür ederiz.
Saygılarımızı sunuyorum.
Sağ olun. Bir mukabele.
Çok teşekkür ederim.
Bir mukabele.